Günaydın.
Günaydın. Şu ilacı versene benim. Gelmedin dün gece.
Hocam reçeteniz iptal olmuş.
Otelde kaldım ben.
Böyle güzel, önemli bir girişimi sizler aramızda görmekten dolayı çok mutluyuz Salim Bey gerçekten. Çok sevindim gelmenize.
Oyun mu oynamak istiyorsun benimle? Hadi gel oynayalım.
Hayırdır İpek Hanım? Bu nedir?
Çok özür dilerim efendim. Hemen geliyorum.
Dalga mı geçiyorsun sen? Çocuk oyuncağım bu. Niye iptal ettin reçetemi?
Adam hastaneye yerleşti. Elinde soruşturma izni var. Öyle kafana göre reçete yazamazsın artık, yazdıramazsın. Anladın mı? Orhan'ın başına gelenlerden sonra daha dikkatli davranmamız lazım.
Ne korkakmışsınız be. Adamın teki geldi kış dedi. Hepiniz kaçıştınız tavuk gibi. Bravo size.
Sayende Ateş'im çok teşekkür ederiz gerçekten. Herkes senin yüzünden korkuyor. Bir şey yapmadan önce iki kere düşünüyor.
Ne bağırıyorsun? Niye bana bağırıyorsun? Git adama bağır. Adam taktı bana.
Tabii ki sana bağıracağım. Sahte reçete düzenlemişsin.
İddiaya göre. Daha ispatlanmadı iddia. Mahkemesi var bu işin.
Senin ağrın benim ağrım oldu. Hatta bütün hastanenin baş ağrısı oldun Ateş. Yani biz senin ağrılarını paylaşıyorsak sen de bizim sorumluluklarımızı paylaşmak zorundasın. Burada bekle.
İpek Hanım her şey yolunda mı?
Yolunda efendim. Gördüğünüz gibi hastane burası. Yani acil durumlar hiçbir zaman bitmez. Çok özür diliyorum. Hemen geliyorum. Bundan sonra makul zamanlarda makul dozlar kullanacaksın. İlkini veriyorum.
Ha, tabii. Ağrılarım çok makul düzeyde, değil mi?
Ateş şunu görüyor musun? Bak şu küçücük hap var ya. Normal bir insanın yaşayabileceği en şiddetli ağrıyı bile bedeninden 2 saat uzakta tutar. Ne yapacaksın? 2 saat sonra bana geleceksin. Hayır gelmem efendim diyorsan gideceksin eczacı Ahmet Bey'e. Yalnız dolap çeviremezsin. Ahmet Bey'le sürekli görüşüyoruz.
Sen niye bana normal bir insanmışım gibi davranıyorsun ki? Neden anlamıyorsun çektiğim ağrının boyutunu? Bu hap bana 2 saat yetmez.
Abartma Ateş. O zaman zulanı patlat.
Patladı gitti o çoktan.
O zaman en gizli zulanı patlat.
Mahir geldi evi bile temizledi.
O zaman ah öldüm bittim mahvoldum zulan vardır senin, onu patlat. Ateş. Adamdan uzak dur. Anladın mı? Başımızı daha fazla belaya sokma. Evet efendim, yolunda. Kusura bakmayın lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.